Gündem dışından hepinize merhaba. E, tahmin edeceğinize göre, e, tahmin etmiş olacağınıza göre e, gündem e, Biden-Erdoğan görüşmesi Roma'da yapılan. E, biliyorsunuz bu görüşmeye çok fazla bir e, önem atfediliyordu bizim taraftan, Ankara tarafından, Erdoğan tarafından. Aslında New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında, kenarında bu görüşmenin yapılması çok arzu edilmişti. E, Ankara tarafından, Erdoğan'ın çevresi tarafından, hatta orada e, imkan olsa belki Washington'a gidilip orada ikili yapılacaktı ki o en iyi tercih olacaktı herhalde. Tüm bunlar olmadı hatırlayacaksınız Erdoğan e, o ışımla e, New York'tan ayrıldı e, Biden ve ABD hakkında e, pek de e, iltifat sayılmayacak ifadeler bulun ifadelerde bulundu ve ardından. Süratle sıra Putin'de olmasına rağmen Rusya'ya, Soçi'ye giderek Rus mevkidaşı Putin'le görüştü. Soçi dönüşü hatırlayacaksınız, ona da bir parantez açalım. Buna hep vurguluyorum ama vurgulamak zorundayım. Çünkü bizim gibi yorumcular için diyelim, bir kuraklık söz konusu, sağlıklı bilgi almak, doğrudan bilgi edinmek oldukça güç ancak bunun iki istisnası var. Biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cuma namazı çıkışlarında yaptığı, ayaküstü yaptığı basın mensuplarıyla sohbetler. Diğeri de keza bu yurt dışı gezilerden dönüşte uçakta yaptığı sohbetler ki biliyorsunuz bunlar verbatim neredeyse kelime kelime aynen kayda geçiriliyor sorular ve yanıtlar ve iletişim başkanlığınca medyaya dağıtılıyor. İşte bu iki kaynak yani cuma namazı çıkışlarındaki ayaküstü sohbetler ve yurt dışı gezilerinden dönüşteki uçak sohbetlerinin iletişim başkanlığınca paylaşılan tam metinleri doğrusu çok verimli kaynaklar teşkil ediyor. Ha bu benim için böyle oluyor onu da söylemiş olayım ama Ankara'daki yabancı misyonlar, büyük büyükelçilikler içinde herhalde en çok yararlanılan kaynaklar bunlar oluyordur diye düşünmeden edemiyorum. Şimdi hatırlayacaksınız o Soçi dönüşü Cumhurbaşkanı Erdoğan işi artık Rusya ile ortak savaş uçağı motoru yapmaya işte Rusya'dan gerekiyorsa ikinci parti S-400 yahut Su-35, Su-57 savaş uçakları almaya Akkuyu'da, Akkuyu da Akkuyu'nun ardından işte ikinci, üçüncü nükleer santralleri Rusya'ya vermeye kadar ihtiraslı diyelim iddialı bazı ortak artık neredeyse iki ülkenin kaderini en azından ulusal güvenlik kaderlerini birbirine bağlayan Türkiye NATO üyesi olmasına rağmen bir tablo çizmişti. Bunun ardından işte yine dış politika açısından bakarsak Erdoğan Biden görüşmesinin bu defa hani ikinci kere yapılması için bir kovalama sürecine tanıklık ettik. Burada iki fırsat ortaya çıktı. Birincisi G20 zirvesi, liderler zirvesi Roma'da toplanan ve onun hemen ardından yapılan ve oradaki tüm kadronun işte tam kadro devam edeceği ve başkalarının da olacağı tabii bütün dünya oradaydı. Glasgow'daki iklim zirvesi. Burada işte karşılıklı açıklamalar gitti geldi, temaslar yapıldı. Roma'da olamayacağı artık Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından da teslim edildi. Glasgow'da yapılacağı da yarım ağızla ABD tarafından teyit edilmişti ki herhalde imdada yetişti kalıbını kullanmak yanlış olmaz. Şu protokol krizi ortaya çıktı. O da nedir? Hani çelişkili, gülümsetici bir biçimde zaten tüm bu liderlerin işte Roma'dan kalkıp Glasgow'a kendi özel uçaklarla uçaklarıyla gitmesi bu yetmezmiş gibi de orada geniş konvoylara sahip olması. Burada belli kısıtlamalar getirildiği anlaşılıyor. Tek istisnanın da her zaman olduğu gibi ABD başkanına tanındığı ve onun kendi araçlarıyla işte orada belki 70 araca varan öyle kalmış hakkında bir konvoyla dolaşacağı anlaşılıyor. Aynı koşulları Erdoğan'ın da talep ettiği ve kabul görmemesi üzerine de geri dönmeyi karar geri dönmeye karar verdiği söyleniyor. Bu bana doğrusu pek öyle gelmiyor. Bu konuda sanıyorum Profesör Doktor Yahan Uzgel geldi yazısında değindi, kısa dalgada yazdığı. Bence de bu bir çok arzulanan bir bahane oluşturmuş oldu. Böylece zaten Erdoğan'ın aslında bu Roma G20'ye gitme amacı da Glasgow'a da ondan sonra gidecek idiyse gitme amacı da Biden'la bu fotoğrafın verilmesiydi. Şimdi daha önce ben yine bu hafta başında iki gün önce pazartesi günü Medyaskop TV güne bakış ana haber bülteninde Gökçe Kösedan sorusuna yanıtla söylediklerimi yinelemiş olayım. Evet bu anlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan iç tüketim açısından hiç yoktan istediğini almış oldu. Bu Biden'a bu fotoğraf verildi. İşte Cihan lideri ABD başkanıyla muhatap oldu. Ve ona işte yine bildiğini okuyarak görüşlerini, kaygılarını iletti diye bir anlatı bize sunuldu. Ancak bu defa ABD biliyorsunuz erken davrandı. Onlar da derslerini almış olacak ki hemen toplantı biter bitmez bir açıklama yaptılar. Burada aslında bir saat on dakikalık bir toplantı çeviriyle de katarsanız, ee, dolu dolu geçmiş olduğu anlaşılıyor. Ee, bütün bu söylenenleri hani birer ikişer cümle değinilmiş olsa ancak zaten dolar bu süre. Ee, dolar da e, yetmez bile diye düşünüyorum. İşte Doğu Akdeniz'den Kafkasya'ya, Kafkasya'dan Suriye'ye, Suriye'den Avrupa Birliği ilişkileri aklınıza ne gelirse e, her e, dış politika konusunun konuşulduğu Afganistan'ı sayalım tabii e, söyleniyor. Ama yani vurgu e, işte e, ABD Başkanı Biden'ın ki daha sonra özel kanallardan yapılan yoklamalarda da ABD tarafın ilettiği o yönde demokrasi ve insan hakları konusunun da altının çizildiği ve e, ilişkilerin bundan sonra e, bu kaygılarda e, göz önünde bulundurularak sürdürüleceği gibi tablo ortaya çıkıyor. Tabii Türkiye tarafında böyle bir şey yok. Zaten yapılan bir açıklama da yok doğru dürüst ortada. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ifadeleri var. Ve orada da e, tabii ki demokrasi ve insan haklarına değinilmiyor. Ancak ABD tarafından da bu demokrasi, insan hakları vurgusu yapıldı denirken gerçekten bazı simgesel davalar, başta Osman Kavala olmak üzere, Selahattin Demirtaş olmak üzere bunlar dile getirildi mi? E, birincisi bu. İkincisi daha önce bu e, olmayan krize, olmayan çözüm diye benim e, yorum yaptığım on büyükelçinin istenmeyen kişi krizi sonrasında da söylediğim üzere Birincisi orada iki şey ortaya koymuştum. Bu Biden görüşmesi olacak mı olmayacak mı buna bakalım. Olursa da içeriği ve üslubu nasıl olacak ona bakalım diye. Diğer söylediğimde bu on büyük ve vesair demokratik ülkeler, batı ülkelerin temsilcilerinin bundan sonra Ankara'da kamuoyuna yönelik bu tür çağrılarda bulunup bulunmayacakları, bunların bu simgesel davaları izlemeyi sürdürüp sürdürmeyecekleri, sivil toplum kuruluşlarıyla ve muhalif partilerle ilişkilerini nasıl yönlendirecekleri bunu izlemek gerekir diyorum. Onun için henüz erken ancak bazı göstergeler var. ABD tarafı bu konuda geri adım atmadıklarını söylediler. Ee, Hollanda Başbakanı Rutte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü Roma'da. O da bu konulardaki çağrılarını girişimlerini sürdüreceklerini belirtti. Erdoğan'ın da alışılmadık kadar aslında bu konularda sessiz olduğu anlaşılıyor. Ha belki onu o zaman düşünürüz yaklaşımı yine pek çok zaman olduğu gibi hakimdir. E, o zaman işte yeniden bu tür açıklamalar, davetler yapılırsa belki yine aynı sertlikte tepkiler gösterilir, gösterilmez. Bunu göreceğiz. Şimdi Biden görüşmesinin üslubu evet üslup yapıcı. E, görüşme oldu mu? Oldu içerik içerik konusunda rivayet muhtelif denilebilir ki o denli ki biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Doğu Akdeniz konusunun gündeme dahi gelmediğini kendine çok büyük bir özgüvenle söylemişti. Ardından Roma dönüşü uçak sohbetinde ise Doğu Akdeniz konusunda tüm boyutları konuşulduğunu söylüyor. Şimdi burada yine takip etmemiz gereken göstergeler var. Bir ortak mekanizma vurgusu var Türkiye tarafında. Ortak mekanizma denilen şey tekerleğin hatta bu örnekte Amerika'nın diyelim yeniden keşfi demek. Zaten ortak mekanizma denilen şey yüzyılların imbiğinden geçmiş diplomasi sürecidir. İşte karşılıklı başkentlerde büyükelçilikler bunun için bulundurulur. Büyükelçiler kendi ülkelerinin devlet başkanlarını temsil ederek bunun için görev yaparlar. Onlara bu güven ve bu görev bunun için verilir. Bu talimatlar bunun için verilir. Onun dışında yine doğrudan ilişkiler de tabii yürütülebilir ve bu ilişkilerin nasıl yürütüleceğine dair tabii ki teknik ayrıntılarda işte o 1961 Viyana Sözleşmesi'nde belirlenmiştir. Zaten 10 Büyükelçi krizine de geri dönersek e, herhangi bir büyükelçiliğin ben Viyana Sözleşmesi'yle kendimi bağlı hissediyorum demesi ya abesle iştigal ya malumu ilam demektir. Çünkü aksi düşünülemez. E, yani ben e, kendimi bununla bağlı hissetmiyorum ben işte diplomatik iletişimi yazışma olmadan sözlü götüreceğim yahut ben Viyana Sözleşmesi'ne uymayacağım, iç iş işlerine müdahale edeceğim denen bir büyükelçi olmaz. Öte yandan insan hakları da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ülkelerin iç iş işleri olmaktan çıkmıştır. İnsan hakları konusunda her ülke diğerine aklından geçeni, ağzına geleni deyim yerindeyse söyleyebilir. Aldı ki ayrıca yine ekleyelim. Türkiye 1949'da Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni kendi hukukuna derc etmiş. Öyle ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne zaten yargıcı olan Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının anayasa mahkemesine dahi temiz edilmeyeceğini kendi yasalarıyla ortaya koymuş bir ülke. Hal böyleyken yargı bağımsızdır diye ortaya çıkıp zaten ortada bir karar yokken ve bir hukuk kepazeliği olan açıkçası Osman Kavala biri dört yıl, diğeri beş yıl oldu hapisteler. Ve Demirtaş gibi konularda yargı bağımsızdır, karışamazsınız demek. Ya da binbir takla attırarak işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamamak, yeni davalar açarak ve gözaltı sürelerini işte tutukluluk yerine böyle uzun, hükümsüz olarak yargılananların e, bu denli uzun süre cezaen e, içeride tutulmasını da hiç kimse izah edemezsiniz. Bütün bunlar gayet açık. Dolayısıyla orta yerde duran kriz varsa o kriz devam ediyor. Dış politika açısından evet burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediklerine bakarsak öyle hani bir içtenlikle diyelim konuşuyor ki helikopter yapıyoruz ama diyor o helikopterde biliyorsunuz İtalyan teknolojisi üretiliyor. Bunun içine koyacak motor bulamıyoruz. Motor koyamadığımız için bunun ihracatını yapamıyoruz diyor. Ayrıca toplantıya e, Hakan Fidan ve İbrahim Kalın'ın da katıldığını öğreniyoruz. Bu ortak mekanizmadan anlaşılan şu, Türkiye tarafı ona bakarsanız bu ortak mekanizma derken e, yine diplomasi reddeden e, şahsım dış politikasının bir uzantısını anlıyor. Yani nedir? İşte bakınız, Rusya ile bizim aramız kötü yeri geliyor. 33 erimizi şehit edebiliyorlar Suriye'de ama bizim telefon hatlarımız açık. E, telefonu eline aldığında Erdoğan Putin'i arayabiliyor, atlayıp uçağa gidebiliyor ya Putin buraya gelebiliyor. İşte buna benzer bir tırnak içinde mekanizmayı sizinle de kuralım. Yani bu Kongreymiş, Temsilciler Meclisiydi, Senato'ydu, Dışişleri Bakanlığıydı, yahut Beyaz Ev kadrosuydu. Yani Ulusal Güvenlik Konseyiydi. Bunları işe karıştırmaya, büyükelçilikleri, büyükelçilerin kendilerini bunları işe karıştırmaya gerek yok biz aramızda bu işleri hallederiz. Nitekim Başkan Trump'la ben öyle yapıyordum demek. Oysa karşı tarafın benim anladığım bu ortak mekanizmadan anladığı. Çünkü dışişleri Bakanının bu görüşmede bulunması için ısrar eden tarafında ABD tarafı olduğu anlaşılıyor. Ortak mekanizmadan anlaşılan bu ilişkilerin kurumsal yürütülmesi ve o kurumunda olması gerektiği gibi Dışişleri Bakanlığı olduğu. Yani evet, istihbarat teşkilatları arasında ilişki olabilir savunma bakanları arasında ilişki olabilir. Hazine Maliye Bakanları arasında, bakanlıklar arasında ilişki olabilir. Ama asıl bu ilişki yürütmesi gereken işte o ortak mekanizma denilen şey bu yanımızda oturan dışişleri bakanlarıdır demek ister gibi bence ııı Biden. Şimdi bu görüşmeden sonra izlenmesi gereken aslında burada da pek adı konulmayan ve gerçi Roma dönüşü Cumhurbaşkanı Erdoğan onu söylüyor. Yani bu mas masadadır. Biz Gerekeni yaparız diyor. Ama şimdi gerekeni yaparız derken e, şunu teslim etmek lazım. Fırat'ın doğusunda bir iş yapmak için ABD ile anlaşmak ve hava sahasını açmak gerek. Batısında bir iş yapılacaksa da farklı farklı. Telrifat olacaksa farklı, idlib olacaksa farklı. Yine Rusya ile bir ortak uzlaşı, bir sarı ışık, yeşil ışık almak gerekiyor. Hava sahasını açmak başta olmak üzere. Şimdi e, önümüzde duran gerçekler neler? ABD tarafından gelen açıklamalar <laughs> aslında biraz karışık e, yine e, PYD ile SDG ile olan ilişkinin devam edeceği vurgulanıyor. E, ancak bu ilişkinin münhasıran yani yalnızca IŞİD ile mücadeleye e, kısıtlı olduğu söyleniyor. Orada da söylenmek istenen şu, evet biz... PYD'nin, YPG'nin, PKK'nin Suriye'deki uzantısı olduğunu biliyoruz, bilmez değiliz. PKK bize göre de bir terör örgütüdür. O şekilde listelenmiştir. Ee, ancak SDG ile zoraki bir işbirliğimiz var. O bir işbirliği ortağıdır. Evet siz bir NATO müttefikisiniz ama PYD bir işbirliği ortağıdır. Ve IŞİD mücadele konusunda da şu anda olmazsa olmazdır. Bunun ötesinde politik olarak da Fırat'ın doğusundaki alanın Şam'a sunulması, Rusya sunulması bir tepsi üzerinde mümkün değildir. Aslında burada belki Suriye Kürtleri açısından çelişkili bir biçimde bir yandan biz YPG YPJ'ye Türkiye ile iyi geçineceksiniz derken diğer taraftan da sakın ha Esad'la anlaşmayı uzlaşmayı bize sormadan aklınıza dahi getirmeyin diyoruz gibi bir tuhaf durum ortaya çıkıyor. Ancak bu tuhaf durumdan ne anlamalıyız? Yani ABD bir olası harekat halinde e, SDG'den yana tutum alacak mı? Yoksa gözünü yumup başka tarafa bakarak deyim yerindeyse ıslık mı çalacak? O konu biraz karmaşık. Çünkü yapılmak istenen eğer işte bu Barış Pınarı cebini ta Kobani'ye kadar uzatmak, Kobani'yi bir eksklav halinde tutmak, o hale getirmekse bu biraz fazla ihtiraslı gözüküyor. Ama kenarda kaşıda ufak tefek ayarlamalar belki yapılacaksa bunlara göz yumabilecek gibi duruyor. ABD bu konuda da iki tarafın savunma bakanlıklarının, genel başkanlıklarının karşılıklı istişare olduğu, halinde olduğu anlaşılıyor. Rusya cenahında ise telrifat kısmı yani o bir nevi fare yeniği gibi denilebilir. O köşe kopuk durumda biliyorsunuz. Afrin'le e, işte Elbap e, cebi arasında. Fırat Kalkanı harekatı yapılan e, alan arasında. O alanı birleştirmek, Tel Rıfat ve Minnak alanı gibi yerleri almak istiyor ee, Ankara, Türkiye. Ee, ve burada aslında e, orada bir eksklav olarak duran o Tel Rıfat cebini de YPG, SDG'nin elinden almak istiyor. Ancak burada Rusya'nın karşı hamlesi yansıyan haberlere göre SDG ile Şam'ı bir araya getirerek buralara Suriye ordusunun konuşlanmasını sağlamak. Orada da bir alver söz konusu zaten. Alver de şu, evet Türkiye Tel Rifat'a girebilirse belki de İdlib'de M4 karayolundan daha kuzeye çekilip orayı da tahkim etmiş durumda zaten. Bir daha da çıkmamak üzere İdlib'in o kuzeyinde küçük bir cebi bir nevi gazze gibi elde tutup işte 2-3 milyon nüfusuyla o şekilde orada barındırmak istiyor. Çünkü ilave bir göçe e, hali yok. Burada bir diğer taraftan alışveriş. Erdoğan'ın Biden'la görüşmesinde ben öyle anlıyorum. Böyle bir açıklama yapılmadı ama hani e, bunun yerine işte Fırat'ın doğusu yerine siz bizim kaygılarımızı anlayın. Biz Fırat'ın batısında Rusya'ya ve e, Şam'a karşı e, bir harekat yapalım gibi bir durum ortaya çıkıyor ama Rusya'nın bu konuda e, Türkiye'ye verebileceği zararlar çok fazla. Çünkü buradaki tutarsızlık da şu. işte eğer siz Kiev'e gidip e, Kiev'deki Tören kıtasını Slava Ukrayna diye selamlarsanız ondan sonra Ukrayna'ya S4 e, düzeltiyorum özür dilerim SİHA satıp bayraktar SİHA'larını sonra da yani biz satıcıyız bunu e, kimden alıyor, sağlıyor Ukrayna e, Türkiye'den alınmış SİHA'ları kullanıyoruz demesi hatalı derseniz bütün bunlar tabii Rusya'yı tahrik etmek anlamına geliyor ve Rusya burada e, Türkiye'ye faturayı Farklı farklı şekillerde kesebilir. En çok da tabii Suriye'de kesebilir. Yani şu anda bence ben kısıtlı bir askeri harekatın mümkün olduğunu ve çok kısa süre içinde gerçekleşeceğini düşünüyordum Suriye'de. Ancak bu Biden görüşmesinden sonra ve Rusya daha fazla gerilen ilişkiler bağlamında şimdi doğrusu bu harekat işinin biraz gündemden çıktığını görüyorum. Ancak burada bir SDG, ABD, Türkiye arasında farklı bir uzlaşı ya da farklı bir karşılıklı göz yumma yeniden gündeme gelirse o zaman belki o tarafta bir durum değişikliği söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ancak gerçek olan bir şey var. O da şu, doğru. ABD bir yandan Yunanistan'la ilişkilerini derinleştiriyor. Dede Ağaç'taki varlığını genişletip güçlendiriyor. Bütün bunlardan hani Türkiye'ye Rusya'yı çevrelemek için dahi muhtaç olmadığını söylemiş oluyor. Orta Doğu öncelikleri arasında yok. Dolayısıyla Türkiye-Suriye meseleleri de çok öncelikleri arasında değil. Nitekim S-400 alımı konusunda Türkiye'ye yaptırım uygularken NATO müttefiki, Kuad müttefiki olan eee Hindistan'a ise burada bir istisna sağlama yoluna Japonya'ya, Avustralya'ya da bu konularda bir istisna sağlama cihetine gittiği görülüyor ABD'nin. Diyeceğim o ki Türkiye'de bir yandan seçim baskısı var. Seçim kaygan zeminine girmiş durumdayız. Bu belirsizlikleri arttırıyor. Ancak ABD de bunu gözlüyor. Diğer taraftan Joe Biden'da işte yapılan Virginia ve New Jersey eyaletlerindeki valilik seçimlerini kaybetmesinden de anlaşılacağı üzere o da içeride baskı altında ve önceliklerini belki yeniden yapılandırmak durumunda. Burada da Türkiye ile uğraşmak istememekle Türkiye'nin bir acil sorun haline dönüşmemesini sağlayacak kadar ilişkileri işlek tutmak gibi bir seçenek içinde gibi e, duruyor. Bundan sonra herhalde yine daha fazla kurumsal ilişkinin Dışişleri Bakanlıkları arasında, Savunma Bakanlıkları arasında gidip gelen heyetlerin olduğunu göreceğiz. Türkiye burada talepkar taraf. Çünkü hava savunma sistemi konusunda e, bir arayış içinde, işte onu belki İtalya-Fransa ortak yapımız Sante ile çözmek mümkün. Diğer taraftan F-35'ten atılmanın yarattığı boşluğu da F-16'larla çözmek arasında ama burada hep talepkar tarafta, hep e, her şeyi isteyip almak, sıfır çözüm biliyorsunuz diplomasi de mümkün değil. Hele hele orta siklet bir NATO müttefiki Türkiye ile dünyanın küresel süper gücü ABD arasında bu tür bir ilişki kurmak. Hep dediğini yaptırmak yani şantaj ve kamikaze diplomasisi uygulayarak sürekli başarılı olmak çok mümkün değil. Dolayısıyla bundan sonrasını yine izleyip göreceğiz. Belirsizliklerin arttığı, öngörülebilirliğin Hepten azaldığı bir döneme e, bence e, girmiş e, durumdayız ve Türkiye ABD ilişkileri de o on büyükler krizden, krizinden sonra çok da sağlıklı bir evreye girmiş değil bana sorarsanız teşekkür ederim e, haftaya Çarşamba bir başka gündem dışı yanında görüşmek üzere hoşçakalın Türkiye'nin sivil bağımsız özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.